Katıldığın için teşekkürler.
Sus. Sus.
Ee, arkadaşlar Ömer şimdi yanımda.
Ömer sus.
Konuşmak istemiyor biraz ama ben onu ikna ederim, konuşurum. Ömer, bir şey demek ister misin?
Hayır.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ben bir hesap açtım. B S Pro'su diye bakın. Sizce neler çıktı? Piper çıktı, Frank çıktı. Arkadaşlar bir mega kutu açtım, yedi yazdı ve Frank'le Piper çıktı arkadaşlar.
Baba dedi telefonumu niye sadece?
Ee, biz Brawl Stars oynayacağız. Savaş topu oynayacağız.
Niye?
Öyle arkadaşlar işte. Zaten sezon da yenilendi biliyorsunuz.
Başlıyor video başladı.
Tatil kaçışı. Lou geldi. İşte Lou geldiği için YouTuber'lar Lou kastı. Arkadaşlar şimdi hemen başlayalım biz. Zaten görev var. Başladık. Brawl. Şimdi gel sen buraya, kaşındın. El Primo'yu öldürdüm. Ee, şimdi nasıl bir gol atsam? Arkadaşlar atarım ha. Ah! Geç kaldım. Tamam hadi bu Barley at, atsın. Atsana.
Bul oynamayı bilmiyor Barley de.
Attım. Bul benim Ömer. <laughs> Bul nasıl oynamayı bilmiyor sen.
Oynamayı bilmiyor bu.
Golü kim attı? Kim herkes öldürdü?
Bul oynamayı bilseydi daha iyi olurdu.
He? Ömer saçmalama.
Saçmalamıyorum.
Kalemliğin nerede abi?
Ha böyle fake atarım.
Kalemliğin nerede?
Çekmecede.
İlk maçımızı kazandık.
Hani?
Ve yedi yüz kupa oldum arkadaşlar.
Tamam işte bir tane al.
Bir de dört yüz kupada bu kadar karakter çıkmıştı. Ondan sonra hiç çıkmadı.
Veriyorum nerede? Kral kamp.
Ne gezersin zaten burada.
Başladık.
Gelirsin ya.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Hemen videoyu durdurmanıza bile gerek yok. Bir saniye almaz. Paranız gitmez. Sadece beni mutlu edersiniz.
Yalanı.
Hadi be. Vursaydım var ya goldü.
E, oynamayı
Ay.
Burada olduğunu biliyorsun, konuşuyorsun
bilsen
Ömer
böyle.
olurdu.
saçmalama ya.
Nerede?
Sen de o sıkıntı oynamayı bilmiyorsun.
Böyle konuşmaya devam edersen sana yine hesap açmam.
Hani? Ya.
Ömer bak sensin bot işte.
Başarılı.
Ha, sen de gizli gizli gol atacaksın ha. İzin veririm sanki. Gol olmasın ha Ömer. Pas ver, pas ver.
Gol olsa senin botluğun. Benimkinden çıkar bir tane ama uçlu kalem olmasın. Ve geri koymazsan dayanmayacağız.
Pas ver bana. Bum. Bum. Bam pa.
Hayır.
At artık. Ha. Bir zahmet.
Senden niye oynuyorum?
Ömer boş yapma ya. V S attığımızda seni yeniyordum hep. Botları ölüyordun ilk V S'mizde.
Oo, V S attığımızdan bahsediyorsun. Hile yapanı görüyordu.
Hile değil. Hmm. <laughs> Ömer saçmaladı arkadaşlar. Zoruna gitti. Bum bam pa.
Fıs!
Bu ne ya? Gol yedik, helal olsun.
Ya benim karakterim çok kupa, ondan yiyoruz. Çok kupa dediğim.
Çok da değil. Arkadaşlar bu arada benim kulübümü göstereyim size. X Y Z Team. E, bu da benim ana hesabım. Kral Abdullah arkadaşlar. E, en son adım Abdullah'tı. Kral Abdullah'la değiştirdim. on dokuz bin dört yüz kupaya kadar çıktım. Sonra sezon bitince eksi yedim. Hadi Ömer, seni bekliyorum.
Ben büyücü Barley oldum.
Bu maçı yenmezsek benim adım Abdullah değil.
Hı.
Yeneceğimiz için böyle konuştum arkadaşlar. Biri e, <laughs> yenmediği bir şeyi bilip de niye böyle iddialara girsin ki?
E senin gibileri girer.
Çünkü benimkiler, benim gibiler yüreklidir, cesaretlidir. As ya nasıl olmaz ya?
Ne oldu?
Arkadaşlar yeneceğimiz için böyle yaptım. Kendime güveniyorum. Ve yeneceğiz biz ya.
Ne
Kolay. Bum bam.
Bende bu yok.
Top bende. Abdullah ilerliyor. Abdullah vurdu. Ve gol.
İki ulti üst üste attım.
Aferin. Abdullah ilerliyor. Top onda. Kaleye baktı. Bir şut ve gol.
Tam ulti atacaktım ha.
Abdullah. Abdullah ikinci golünü attı. İşte bu. Gerçek hayatta da böyle oynuyorum arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum ben. Arkadaşlar.
Ve bir savaş kutusu karakter çıkmaz ki. Çıkmadı. Hadi biz hazır olalım. Eşleşme başladı. Ve maç da başladı. Ömer niye oynamıyorsun? Arkadaşlar Ömer'in bağlantısı kesildi galiba. B S Pro'su gol attı. Bu benim ikinci hesabım. He, Ömer'in bağlantısı geldi arkadaşlar. Ha böyle fake attım ona. Alın size. Allah nasıl olmaz ya. İstesem atardım arkadaşlar. Az önceki maçı yendik. Ben bir daha şekil gol atmayayım ya.
Beceremiyorsun o işi.
Beceririm. Ha bak sana dur becereyim. Hatta becermeyeyim. Bum bum bum. Attım. Hadi Ömer hazır ol. Son ekranda kalmışsın. Ve Ömer de hazır oldu. Başladık. Bum bam pa. Bum. Al sana lan. Kimi öldüreceğini sandın? Ömer topu ben alayım canım çok. Bum. Hadi lan atmıyorum. Şaka yaptım. Atmam tabii. Acıdım onlara. İstesem atardım. Çok gol kaçırdım ben. Bum bam. Sen ne çıktın be? Hayır. Fuck. Al sana lan. Nasıl kurtulurum? Neyse topu uzaklaştırdım o yeter. Arkadaşlar bence ben iyi oynuyorum ya. on dokuz bin kupayım. İyi oynuyorum. Bum.
Kupayla bir alakası yok.
Ömer boş konuşma ya. Ömer'in en yüksek hesabı on beş bin. Onu da ben hesabı açmıştım, ona vermiştim.
Bu Barley beni darlıyor.
Barley benim.
Düşman takımdaki. Ulan Ömer. Gel lan sen kimi? Kime artistlik yapıyorsun lan? Ha böyle.
Aha kaç.
Hadi at lan sen nasıl bir... Kaç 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 kaç. Aa, kaçamadım. Neyse. Bu maçı yensek çok iyi olur. Ömer bizim karşılığını alırız.
Niye adından mı kurtulursun?
Ömer saçmalama.
Bu maçta mı demiştin o kelimeyi?
Hangi kelime?
Dedim ya bilmem ne bilmem ne benim adım Apo değil.
Yok ben öyle bir şey demedim. Lan hadi be. Diğer köşeye vursaydım goldü.
Ya Apo ya.
Ömer. Ha böyle.
Ha böyle.
Ömer'in bir yerleri kaşınıyor.
<laughs>
Şimdi bir şey diyecektim de videodayız. Ulan her şeyi ben yaptım.
Ya.
Ömer seni bile görmedim.
E ben Barley'im, bir zahmet öyle olacak.
Ömer onların Barley'e bak bir de sana bak. Onların Barley'i senden daha çok gördüm.
Daha çok seviyor çünkü.
Ne fark eder? Ömer sen neredesin?
Şerefsiz.
Ha sen şöyle olmuşsun. <laughs> Ben diyorum Ömer.
Sen burada hiç görmemiş öyle.
<laughs> Hani bir sürü Tomar yedi yüz elli üç oluyor ya oyunda.
Bırak hele.
Dedim Ömer sen çıktın mı takımdan?
Öyle diyorum bakacağım.
Tamam vereceğim.
<laughs> Şaşırdım. Bu topu ben alacağım. Mal bir hareket yaptım.
Your customer. Your customer.
Vur hadi Jackie. Bum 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 yat. Aa böyle.
Ya.
Atayım mı ya? Atayım mı? Attım. Bu sefer attım. Son biraz daha, bu son bir maç daha kazanırsam
Ve
Sus, son bir el kalmış.
bir sürü kutu. Hadi hazır.
Sus, bu bitireceğim maçı.
bana da öyle olsa keşke bir kutu bile gelmiyor bana.
İşte geldi ya.
Şimdi niye ben sen hep böyle yapıyorsun video çekince?
Geldi ya bir tane.
Portakal yiyeceğim.
Başladım. Bum bum bum.
Ben oynadım sonra işte kameraya çekiyorum.
Ee, öldürdüm. İşte böyle.
Gel lan buraya, gel lan. Fake attım. Fake'leri yiyorlar.
Lan ulti sesi geldi, ultim gelmedi.
Lan olmadı lan. Vursaydım. Şu çektim ama top atmadı.
Gol değil.
Nereden çıktı bu? Oo güzel Ömer. Bum bum. Bum bum. Gel lan, o kadar ateş ettin. La. Lan Ömer, benle sen tek oynuyoruz ha. Bu El Primo bir şey yapmıyor.
Efes. Lan çok.
Yakından bir kolt öldüremedi. Lan sen de ultiye basmadın.
Ben basıyorum sonra ben işmiyorum.
Hı hı. Hı.
Hadi.
Ömer hadi yemeyelim.
Dur.
Hey, shoot bad.
Lan ultimi attım, top elime geldi.
Bir bir. Yok. Videonun içine at.
Barbar Kral Bul.
Beni öldüremedi.
Bilerek
Demek ki Gale güncellemesinden beri oyunda Barbar Kral bu. Ben bu hesabı Gale güncellemesinden açmadığım için bende yok Barbar Kral bu veya Jesse'nin kostümü. Bum bam pa.
Adı Bağımsız Türkler.
Ömer ya.
Ne Ömer ya, benim suçum nedir?
Şimdi burada bekleyeyim, süre bitsin.
Ben de bunu keseyim.
Ha böyle. Ve beş yüz jeton geldi arkadaşlar. Bu kutuları sizlerle beraber açacağım. Çok güzel kutular. on taş ve kırk taşım oldu. elli beş altın bir şey çıkmaz. Bir sala savaş kutusu bir şey çıkmadı. Ve bundan da çıkmadı. elli dört altın verince çıkmaz. Ve çıkmadı. Demiştim ben size. Şimdi arkadaşlar videomuz bu.